Bir de adamla iş arkadaşı olduk, iyi mi?
Hayatım tamam. Yapacak bir şey yok artık bu saatten sonra. Olan oldu yani. Kasmayalım daha fazla.
Neyi yapacak bir şey yok hayatım. Gidelim adamın elini mi sıkalım, ne yapalım?
Fatih'ciğim, her şeyi bu duruma biz getirdik. Adamın adını koyduk. Hikayesini yazdık. Evimize aldık. Tuttuk kolundan şirkete getirdik. Sevgili bulduk. Ya yetmedi yatağımıza bile girdi. Adam senin koynuna bile girdi.
Tamam, hatırlatma şunu bana.
Bunları artık unutalım, tamam mı? Daha fazla düşünmeyelim. Ya işimize odaklanalım biraz. Sabahtan beri hiçbir şey yapamadık aşkım.
Ya Zeynep niye odaklanalım? Adam yan odada. Bir de yok kutlama yapalım, kutlama yapalım diyor. Ağzının ortasına girişeceğim bir tane. O herif buradaysa ben yokum. Sen hiç yoksun.
Ne yapacağız Fatih'ciğim? İstifa mı edeceğiz yani?
Evet.
Ben ciddi değildim.
Ben çok ciddiyim. Sen gidiyorsun.
Bir dakika, sen beni kovuyor musun?
Hayır hayatım, yıllık izne çıkıyorsun. Sen gelene kadar da ben bu heriften kurtul...
Hayır Fatih, ben hiçbir yere gitmiyorum.
Hayatım bir süre...
Hayır dedim.
Ya bir...
Tam işleri yoluna sokmuşken bir gerizekalı yüzünden benim her şeyi bırakıp gitmemi bekleme benden.
O herifle aynı havayı soluyamazsın. Sen de benden bunu bekleme.
Tamam. Bu adamı yakınımızda tutalım diyen bendim. Ama bütün bu senaryoyu uydurup her şeyi bu duruma sokan sendin Fatih. Onunla kanka olan da sensin. Neden senin kararlarının cezasını ben çekiyormuşum?
Ben çok mu meraklıyım o herifle kanka olmaya?
Bu hikayeyi yazan sensin. Ben seni uyarmıştım bununla ilgili.
Ben ailemi korumaya çalışıyordum.
Aha, bunun ne işi var lan burada?
Aşkım hiçbir fikrim yok. Mahmut!
Oo Orhan hoş geldin. Yenge merhaba.
Hı.
Sen ne yapıyorsun ya burada?
Dosya almaya geldim.
Sen niye dosya almaya bizim şirkete geliyorsun ki anlamadım.
Cansu istedi de ondan.
Hı, Cansu Hanım az yesin de kendine bir asistan tutsun.
Tuttu tuttu. Aa sizin haberiniz yok tabii değil mi? Cansu beni burada işe aldı sağ olsun.
Ne?
Evet.
Abimin bundan haberi var mı?
Tabii ki var, olmaz mı? Gerek Fatih gerek yengem o kadar çok sevindiler ki bu haberi duyunca.
Bir, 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 bir dakika. Ama sen şimdi...
Aynen öyle, burada işe başladım Orhan. Ve senden daha çok işe yaradığım da kesin. Görüşürüz. Yenge saygılar.
Gerçek değildir canım.
Ha şaka. Şaka bu değil mi?
Şakadır şaka.
Gerçekten burada mı çalışmaya başladı?
Zeynep gidiyorsun nokta.
Gitmiyorum Fatih. Ünlem!
Kovuyorum o zaman.
Sen beni kovuyorsun.
Evet, patronunum ben senin.
Sen beni kovamazsın, anladın mı? Olsa olsa ben buradan istifa ederim.
İstifa et.
Etmiyorum.
Enişte!
Ne?
Doğru mu bu?
O herif burada mı çalışıyor?
Evet.
Enişte nasıl böyle bir şeye izin verirsin?
Neyi nasıl izin verirsin Orhan? Neyi nasıl izin verirsin? Cansu'nun babasının şirketi. Gel babamın şirketinde çalış dedi. Ne yapsaydım?
Hı, Cansu ile Ertan'ı da ben sevgili yaptım çünkü.
Ya nereye babasının şirketi? Yok öyle bir şey. Yok, yok, yok öyle bir şey. Yok yani senin de şirketin demek istiyorum ben. Onu söylemeye, açıklamaya çalıştım.
Orhan sen ne saçmalıyorsun Allah aşkına?
Boş boş konuşuyor, net saçmalıyor işte.
Sinirim bozuldu.
Tamam Orhan, konuşmayın. Sen de sinirlerim tepemde zaten.
Ta- tamam. Ta- tamam benim aklıma bir şey geldi. Siz helvayla uğraşmaya devam edin. Bu işi de bana bırakın.
Öyle mi? Yani ben halledemedim, sen mi halledeceksin Orhan?
Enişteciğim niye öyle diyorsun ya? Benim de hatırı sayılır tanıdıklarım var.
Kimmiş lan senin hatırı sayılır tanıdıkların?
Mustafa!
Mustafa!
Fedai!
Fedai! Ya hatırlasana enişte. Biz beraber Ertan'ı nasıl postalamıştık?
Bu işi ben kendim hallediyorum Orhan. Sen de bu şirketten gidiyorsun.
Gitmiyorum Fatih.
İnat etme. Hamile hamile.
İnat ederim Fatih. Benden eve gidip elimi kolumu bağlayıp hiçbir şey yapmadan sen burada böyle üzülüyorken durmamı bekleme. Ne yapacaksak birlikte yapacağız, anladın mı? Nokta.
Tamam. Ne yapıyoruz peki? Nasıl kurtulacağız?
Bilmiyorum. Ayrıca beni böyle hamile hamile üzme daha fazla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.